Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile ne yaptığımızı bilmiyoruz. Tos'la ilgili bazı bir şeyler yapacağız. Güzel bir video olacak. Arkadaşlar şu kulüpteki oynayın artık. Gerçekten 2 saat oldu. Önceden yani 10-15 dakikada herkes gelirdi. Şimdi kimse umursamıyor. Böyle giderse dağıtacağım kulübü. Gerçekten umurumda da olmaz. Gidelim bir tane şeye. Şimdi hemen gelelim buradan arkadaşlar. Ndombele'yi alayım. Bayağı bir coins gitti ama bayağı iyi için gitti yani. Şimdi hemen bunu gönderiyorum arkadaşlar. Ben onaylı dedim. Hemen bunu gönderdik ve Ndombele'mizi alalım. Anam korktum ya. Devam ettirdik. Bayağı bir beceri geçti. Şimdi gelelim buradan EFL oyuncusunu da alalım. O 250 binlik. Aa niye oldu? Aa bir dakika. Ha. Tamam. İki tane vardı. İyi oldu ha. Şimdi gelelim buradan onaylı dedik. Evet bakalım kim çıkacak. Bastım haydi. 90 çıktı ya. Bize ne çıkacak ki? Tamam. Bu niye açılmadı? Niye bu açılmadı? Allah Allah. Ben bunun için o kadar şey aldım. Bir de bunu da mı yapacağız? Ya da 10 gün sonra mı? Yo. Etkinlik açılıma kalan süre diyor. 3 gün sonra açılıyormuş ya. Neyse arkadaşlar ben bunun şeyini de aldıydım. Tagliafico'yu falan aldıydım. Şeyden almadım mı? Parayla aldıydım. Onun için biraz gitti. Bir ana kadroya gelelim be. Sokrates'i zaten sattıydım arkadaşlar biliyorsunuz. Hemen şöyle. Hemen gelelim. Şunun yerine. Direkt şunu koyalım. 122 gen oldu. Ne diyorsun sen? Ve 212 kimya. Kimyayı fullledik mi? Kimyayı fullledik mi ki? Güzel oldu. Full mü şeyi yok. Ne yapacağım? Ne yapacağız ki? 29 yine güzel veriyor. Ya şu sağ kanat şimdi çözmek lazım. Şöyle yapsak. Bakalım ne olacak.
Donma ya, donma ya. Of, bıktık bıktık ya. Bayağı bir beceri geliştirişi topladım arkadaşlar. Bayağı yani devam ediyorum yani. Şu 2500'de galiba 3 gün sonra açılıyor, bilmiyorum. Bir şeyler aldım. Bir tane daha transferimiz olacak. Yani gen yükseltmesi gibi bir şey oldu bu video. Bir de şu olmasa vallahi bak ya. Canlı yayın açacağım. Şu internet yüzünden açamıyorum. Gerçekten çok kötü yani. Haydi ya. Yani geçmek de istemiyorum. Birazdan açılacak yani en fazla dediğim an açıldı. Bakalım bir şey yükseliyor mu? Merak ediyorum. Kimya değişiyor mu acaba? Yok, aynı oluyor. Fulluyor o zaman 20-23. Galiba böyle daha iyi oluyor. En fazla 212 oluyor galiba. Şuradan bir beceriye girelim. Şu çeviklikten hemen Griezmann 2'ni 300.000 coins vererek yükseltelim. Şu an coins'i bitti yani. Coins gerçekten bitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim hemen şuradan arkadaşlar. Pazara geliyoruz. 97'lik güzel bir isime transfer ediyoruz. Tabii ki de o ne oluyor arkadaşlar? Adını bilmiyorum. 97'lik Fransız stoperi alacağız. Bu çocuk. Çocuk dediğim. <laughs> 1.5 yazalım, çık hadi. Hiç uğraştırma lütfen ya. 2000'in altına çık. Vallahi çık ya, ayıp ya. Vallahi coins'e bitirdik. 2 milyon. Neyse arkadaşlar, sizin için. Ya bu bir like atın arkadaşlar. Vallahi like atın ya. Ayıp günah ya. Lagros'a bastım arkadaşlar. Bir de abone olun. Sizin için 3 milyon kaldı. Bitti para, bitti. Vallahi bitti para ya. Yani dörtgenle ne atlayacağız? Şunu şuraya alıyorum hemen. Şuradan da hemen değiştir diyorum. Hemen şunu koydum. En fazla 212 kimya alıyormuş zaten. 32'nin hepsini veriyorum. Maşallah, Allah bağışlasın. Kimya bayağı bir rahatladı. Bunun için yaptıydım zaten. Buradan da 3 derecemiz gelelim hemen. Marquinhos'tan transfer ettik. Derece yükseltmene bayağı bir güzel bir gen yükseltmesi olacak yani.
Devam et dedik. Çıkalım bakalım. Ve 123 olmuşuz. Şimdi gelelim şuradan Beckham'a. Derece yükseltme diyoruz. Hatta bir tane daha olsaydı şey yapardık. İliç direkt verelim. 100.000 coins vererek İliç'de bastık ve 4 dereceye ulaştık. Devam et dedik. Vay, artı nadir parça da istiyor. İyi, sıkıntı yok. Sonra gelelim. Bakalım kaç kalmış? Daha varmış. Kaç kalmış? Daha varmış. Şimdi arkadaşlar kalacaklardan biri. Bender'e geliyorum. Ben derece yükseltme diyorum. Hemen buradan da şunu piyajayı bastım. 30 taneye. 4. derecede manyak bir gen yükseltmesi oldu gerçekten. Tamam, bir kişiye daha basalım. Kime basalım? Senson'a basalım. Numara var zaten. Neyse, buradan da buna gelelim. Derece yükseltme diyelim hemen. Hop şurada. Mertens'e 120. Aynı, hiçbir şey yok ki yani. Hep aynı fiyat oluyor. Yani en fazla bir 50.000 coins falan kar ederiz ve coinsimiz gerçekten bitti yani. 7 milyonla yani bu videoda 5 milyon harcadım ya, 5 milyon. Şaka gibi yani. Bu iki beceri geliştirici arkadaşlar şey değil. Biri Siligon'un, biri kimin de değişecek birinin de. Aa, markajlı değil mi? O zaman geliştirelim. Evet, 97'lik. Bunda 300.000 coins vererek vallahi bak yani gerçekten bir abone olup like atın ya. Ya manyak bir şey yaptık. 47 seviyede olduk. Gerçekten çok güzel bir gen yükseltmesi oldu. Vallahi 4 gen birden atladık neredeyse. Baktım bakalım. 123 ay şöyle bir baktım. Neyse, diğer şey alacağız büyük ihtimalle. Avantajlara girelim. Bu olmuyordu. Kimya alıyor muydu? Evet. Bir tane daha kimya bastım. 243 diyor. 200'e de buna bastım. İlk 11'e girelim. Bakalım nasıl olmuş. 220 kimya. Gerçekten mükemmel oldu. Kadro yakıyor şu anda. Tek şey kaleci ve sağ kanat. Onları da Tos'tan bekliyorum. Tos'tan. %1 milyon arkadaşlar. Her türlü Almanya liginden olacak. Ya Almanya ya Fransız. Yani her türlü bir Neuer Tostu istiyorum. Neuer almayı planlıyorum daha doğrusu, istiyorum dedim. Çünkü arkadaşlar Zaten ucuzlayacak fiyatı. Bayağı ucuzlayacak. Çünkü şuradan arkadaşlar bayağı bir veriyor. Ben bunu yanlışlıkla açtım. Valla sonra aklıma geldi. 93 artı Tost ilk 11 oyuncusu veriyor. Yani Neuer çıkma şansı falan var yani, ucuzlayacak. Bizim biraz coins kasmamız lazım tabi. Ben buradan açtım. 91 Robertson çıktı Tost olarak. 86 şey çıktı bana. Neydi onun adı? Joao Felix çıktı. Sonra diğerlerine böyle saçma şeyler çıktı. Şu anda beceri falan şey. Şunu niye galiba etkinlik açılım kalan süre 3 gün sonra açılacak. Açıldığı zaman da ben bunu direkt hop yapacağım arkadaşlar. 2500 tane beceriyi de buradan alacağım. Şunu da alır mıyım bilmiyorum ama tam bilmiyorum. Şimdi yedeklere gelelim arkadaşlar. Şöyle bir şey de göstereyim hemen buradan. Sizin için bir tane 1.200'e 1.250'ye toz fişi aldım. Çünkü arkadaşlar buradan 4 tane açmam lazım. Hemen devam et diyelim. Satın al, pardon 5 tane açmam lazım buradan, 4 olsa keşke. Güzel bir sıçık şeyleri kullanacağım. Hadi. Çok güzel. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Böyle devam et diyoruz. 90'lık şeyimizi de aldık. Gerçekten ben de yani Get 92'lik de çıkartmıştım. Şu an 2 tane kaldı. 3 gün var. 4. Yani bir taneyi de şu topluluktan almam lazım. Büyük ihtimalle Figo'ya oynamayacağım ama onu almam lazım. Şuraya kadar yani 250 yedek veriyor buradan da tam bilmiyorum. Bunu da almak istiyorum ama bakacağız arkadaşlar, ama o 500 tane net almam lazım. Olmazsa bütün cevherleri yani onu harcayacağız gibi duruyor. Çünkü 500 tane veriyor. Ve şu Wan Bissaka gerçekten mükemmel gözüküyor. Şu Ultimate'den de 102 artı alırsak mükemmel olur yani. Valla yapabildiğim kadar yapacağım. Büyük ihtimalle ben Lig 1'de 99'luğa oynayacağım. Siz hangisinde oynayacaksınız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı galiba yani anlatacak bir şey yok. Şuradan her şeyi alacağız zaten, sıkıntı yok. Yani başka bir şey yok gibi gözüküyor arkadaşlar. 2,5 milyon coinsimiz kaldı. Şu kulübü de oynayın yani, çıkan çıkar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok yani. Bahaneye çıkıyor, biri geri çıkıyor, ben geri girerim. Almayacağım arkadaşlar. Çıkan bir kişiyi yeniden almayacağım. Yok yanlışlıkla çıktım, bahane uydurmasın yani. İstediğin kadar gidebilirsiniz. Bakalım ligde kaçıncıyız? Bir yaklaştık gibi, ilk 10'dayız zaten de 8.yiz bakalım. Geçeceğim herkese, geçeceğim. Az kaldı. Birinci zaten 130'muş. Bakalım kadroya. Arkadaşlar benim tek pişmanlığım Toti'de, ben Totti almadım. Biraz kötüyüm. Ha, bu büyük ihtimalle bir şey deniyor. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Beckham'ı da 100 yapmak lazım artık yavaştan yani. 100 100 çünkü gerçekten önemli. Bir 3 4 müydü? Bir bakayım hemen. Oha 7'ymiş.
Vallahi yapacak bir şey yok. Yapacağız yani. Bahane yok. Yavaş yavaş veya bir coins elimize geçerse arkadaşlar, güzel bir coins kasarsak yaparız diye. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. İkonlardan da zaten bir şeyler almayı planlıyorum ben böyle. Lazım olur belki yani, ikon kadrosu falan kurarız diye. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.